Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün sizler için çok güzel iki soru seçtim. Fakat soruları çözmeye başlamadan önce arkadaşlar sizlere birkaç duyurum var. Bunlardan birincisi arkadaşlar Telegram'da bir soru çözüm grubu açtım. Bu gruba katılma linkini ya yorumlarda sabitleyeceğim ya da arkadaşlar açıklamalara ekleyeceğim. Buralardan arkadaşlar katılmak isteyenler o linke tıklayıp katılabilirler. Bunun dışında arkadaşlar ikinci duyurum. Umarım arkadaşlar sene, daha senenin başında olduğumuz için bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Abone olmayı ve arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve videoları attığımda beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bunun dışında arkadaşlar sonuncusu bir duyuru değil, sonuncusu bir totem niteliğinde bir dilek olacak. Biliyorsunuz ki bugün Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ımızın maçı var ve heyecanlıyız bir miktar. Umarım bu video Beşiktaş'a uğurlu gelir. Çünkü arkadaşlar takip edenler bilir ki geçen sene Beşiktaş'ı bu totemlerimiz şampiyon yaptı. Umarım bu sene de bu totemlerimiz işe yarar. Gerçi yaramasa bile biz ters totem yapıyoruz arkadaşlar. Neyse akşamki maçta Beşiktaş'ımıza başarılar diliyorum. Ve arkadaşlar gelin sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle sorular Acil Matematik A Y T Soru Bankası kitabından. Bu arada iki bin yirmi iki model soru bankasından. Arkadaşlar sorular zor değil. Fakat sorular kolay da değil. Sorular bu soru kalıplarını bilmeyenler için altın niteliğinde sorular. Çünkü bu soruları yapabilmemiz için bazı e, güzel şeyler var arkadaşlar. Güzel ipuçları var. Onlara değineceğim. Haydi gelin sorularımızı çözmeye başlayalım. A'dan B'ye bir f fonksiyonu tanımlanıyor. f bir küçüktür üç şartını sağlayan kaç tane birebir fonksiyon yazılabilir? Arkadaşlar bakın buradaki e, buradaki ne diyeyim arkadaşlar, püf noktamız bu sorunun birebir fonksiyon istemesi bizden. Çünkü rastgele bir fonksiyon istemiyor, birebir fonksiyon istiyor. Şimdi şöyle diyelim, f birin üçten küçük olmasını sağlatalım ilk önce. Çünkü bir de ön şart vermiş. Arkadaşlar üçten küçük olan bu kümede ne var? iki var ya da bir var. Yani birin gidebileceği ya bir var ya da iki var. birin gidebileceği arkadaşlar iki farklı durum var. Bunlardan birisine gitsin. Diyelim ki bire gitti. Tamam mıyız arkadaşlar? bir elendi kümeden. Sonrasında bu fonksiyonun birebir olması lazım. Şimdi birebir olması için neydi arkadaşlar? Tanım kümesindeki her bir elemanın görüntüleri farklı olmak zorundaydı. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar ikiyi bir tane elemana gönderelim. Hangisine gönderelim? bire gidemez artık. Çünkü bire giderse birebir olmaz. Kalan dört tane elemandan birine gidebilir. Mesela iki ikiye gitsin. dört taneden birini seçtim. Daha sonra arkadaşlar üç. üçün gidebileceği üç farklı durum var. üç de dörde gitsin. Yani üç taneden birini seçtim. En son olarak da arkadaşlar dört. dördün gidebileceği ya üç var ya beş var. Yani iki farklı seçenek var. O da üçe gitsin. iki taneden birini seçtiğimde ben bu kadar farklı birebir fonksiyon yazabiliyorum. Ve ayrıca f bir küçüktür üç şartını da sağlamış oluyorum arkadaşlar. E o zaman sorumuzun cevabı da ne oldu? dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört, yirmi dört çarpı ikiden cevabımız arkadaşlar kırk sekiz geldi. Hemen diğer soruya geçiyorum. Diğer sorumuz bir sonraki sayfadaki dördüncü soru olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Dördüncü soruyu bir okuyalım.
A kümesinin elemanları bir, iki, üç, n'e kadar olmak üzere f fonksiyonu A'dan A'ya birebir ve örten bir fonksiyon olarak tanımlanıyor. F bir artı F iki artı nokta nokta F N yetmiş sekiz ise S A kaçtır? Arkadaşlar buradaki püf noktamız da bakın gene fonksiyonun nasıl bir fonksiyon oldu. Bu fonksiyon birebir ve örten fonksiyon. Birebir ve örten fonksiyon bir de arkadaşlar bakın A'dan A'ya. Şimdi birebir ve örten olması için ne olacak? Ee, bir kere hem örten olacak, yani tanım görüntü kümesinde boş eleman kalmayacak. Birebir olması için de tanım kümesindeki bütün elemanlar farklı elemanlara gidecek. E, benim zaten ilk kümem A kümesi. Yani bakın şöyle yapayım. bir, iki, üç, nokta, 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 n. Bu kümeden gene aynı kümeye bir, iki, üç, nokta, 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 n. Ben bu kümeden bu kümeye bir fonksiyon tanımlayacağım arkadaşlar. Hem örten olacak, yani burada boşta eleman kalmayacak. Hem de arkadaşlar bütün elemanların görüntüleri farklı olacak. E, bu şartı sağlaması için arkadaşlar mesela bir bire gittikten sonra iki mesela bire gidemez. Çünkü bu sefer e, örtenlik sağlamaz. Çünkü bunların nelere eşit? Eleman sayıları eşit. Çünkü o zaman ne olur? Burada bir eleman boşta kalır çok fazla çünkü dedim. Mesela bir bire gittikten sonra iki üçe gidebilir. üç arkadaşlar mesela diyelim ki beşe gidebilir. Buradaki bütün elemanlar sırasıyla buradaki boşta kalan elemanları doldurmak zorunda. Neden? Çünkü birebir ve örten oldukları için. E o zaman bunların görüntüleri şuradaki boşlukları dolduracakları için arkadaşlar, yani bunların görüntüleri şu kümenin elemanlarından oluşmak zorunda ve bunların hepsini de kapsamak zorunda. O zaman diyorum ki bu, bu görüntülerdeki elemanların toplamı arkadaşlar şu kümenin elemanlarının değerleri toplamına eşittir diyebilirim. Böyle bir yorumda bulunabilirim. E birden n'e kadar olan sayıların toplamını da kim bulmuştu? Gauss bulmuştu. O da n çarpı n artı bir bölü iki idi arkadaşlar. O da yetmiş sekize eşitmiş. Hemen ikiyi attım buraya. N çarpı n artı birin yüz elli altıya eşit olduğunu buldum. O da arkadaşlar on iki çarpı on üçe eşittir. Yani on iki çarpı on üç e, n çarpı n artı bire eşitse n değerimiz de buradan on iki olarak gelmiş bulunur arkadaşlar. Yani biz de sorumuzun doğru cevabına bu şekilde ulaşırız diyorum ve arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.